Hukukçu değilim. İddianameyi sayfa sayfa da okusam zaten bir aydan fazla zaman gerekir. Çünkü roman okumuyorsunuz. Yani hukukçular bile, davaya bakacak yargıçlar bile kelime kelime hazmederek, notlar alarak, tutarsızlıkla, yani son sayfaya geldiğinizde ilk sayfada ne yazdığını unutursunuz. 3900 sayfa. Ne bulduysak koyalım oraya ki hani bir şey tutturabilir miyiz diye yazılmış adeta. Yalnız ben şunu yaptım, eminim pek çok insan yapmıştır. Bunu yapay zekaya sordum, ya bir değerlendirir misin diye. Bana en önemli bulgu şunu önüme koydu. Hukukçuların takdirine bırakıyorum tabii bu konuyu. Diyor ki yani bir savcının önüne işte bu kadar tanık, bu kadar ifade, bu kadar delil, şu bu neyse, bunlar geldiği takdirde bir savcının görevi evet soruşturma açmak için yeterli ama bu deliller doğru, bu tanıklar doğruyu söylüyorlar falan filan buralara girmiyor. Ama bu kadar bilgi, belge veya ifade bir savcının önüne gelirse her savcı soruşturma açar, soruşturma açmak için yeterli bu iddianame. Ama diyor içi o kadar boş ki mahkumiyet almak için yeterli değil bu diyor. Yani bunu şey yapıyor. En önemli aklımda kalan kısmı o. Tabii burada benim kanaatime göre bu işin 3900 sayfa olması, daha ilave şeyler gelecek olması, iddianameler yazılacak olması, Ekrem İmamoğlu'na 2000 küsür sene ceza talebi falan. Bence bu belli bir seçmen kitlesine bak kardeşim bunlar tepeden tırnağa nasıl yolsuzluğa bulaşmışlar, neler neler yapmışlar ki bak 3900 sayfalık bir iddianame çıkıyor, gördün mü? Zaten bunu AKP'ye yakın isimlerde kullanıyorlar. Hani boş çıkacak diyordunuz. Bak 3900 sayfa. Yani bu da şey olarak tabii insanlarda bir bu iddianame siyasi mi hukuki mi sorusu uyandırıyor. Her şeyde önemlisi Türkiye'nin hukuk devleti ve yargı bağımsızlığındaki siciline baktığımız zaman gerek yurt dışında çıkan itibarlı yayın kurumlarında, mesela bir tanesi var, yanılmıyorsam New York Times, tamamen siyasi diyor. Tamamen siyasi. Entirely political İngilizcesinde söyleyelim. Veya Yurt dışında yine itibarlı ekonomi kurumları, yayın organları, Bloomberg gibi, İngiltere'de Financial Times gibi sorguladıkları şey bu sadece Türk demokrasisi veya Türk hukuku değil, Türk ekonomisine, birazdan onu da konuşacaksınız anladığım kadarıyla, ekonomiye vereceği zarar, Türkiye'nin imajına, yani bunlar dünyadaki en büyük yatırımcıların okudukları, kaynak olarak referans aldıkları yayın kurumları. Şimdi ben bir vatandaş olarak Türkiye'de hakikaten yargı bağımsız, efendim kuvvetler ayrımı var, yargı siyasetin emrinde değil. Buna kanaat getirsem derim ki ya demek ki bir şey var. Yani bu yazıldığına göre. Mesela Türkiye, hocam ben size acı gerçeği söyleyeyim. Bu hukuk devleti, yargı bağımsızlığı endeksini yayınlayan bir kurum var. Ve bunu o kadar bilimsel yapıyorlar ki 8 ayrı kriterde ülkeleri değerlendiriyorlar. Mesela yargının yürütmeyi gücünü dengelemesi, denetlemesi, hak ve özgürlükleri koruyabilmesi, efendim sokaktaki asayiş, 8 tane kriterle dünyadaki bütün devletleri bir sıralamaya, puan verip sıralamaya koyuyorlar. Siz biliyor musunuz bu sıralamada Afrika'daki biz Gambiya, Zambiya gibi ülkeler, Burkina Faso hocam, Togo, yani bunların bazıları 20-30 sene önce insan pişirip yiyen kabilelerdi. Bunlar hukuk devleti sıralamasında Türkiye Cumhuriyeti'nin daha üzerinde. Onların yargıları daha bağımsız bu 8 kriterle ölçü. Şimdi hadi buna inanmadılar diyelim. Peki inanacakları bir şey söyleyelim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yıllardır başvuru, mahkumiyet ve tazminat şampiyonu olan ülke kimin yargısı? Onu söyleyin bana. Veya hadi ona da inanmadılar. AKP'li Cemil Çiçek bundan 12 sene önce anayasanın 138. maddesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı söylüyor bunu. Mahallemdeki bakkal değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı söylüyor. Anayasanın 138. maddesi, yani yargı bağımsızlığını güvence altına alan madde ölmüştür diyor. Veya Türkiye Cumhuriyeti dönemin başbakanından bir cümle aktarayım size. Yargı bize ayak bağıdır veya yargıya gerekli talimatı verdik, onlar da gereğini yapacaklar. Halbuki anayasamızda diyor ki yargıya kimse talimat veremez.
Şimdi ben bütün bu olaylar gerçi, hadi bırakın siyasi davaları, ya asayiş davalarında bile kadına karşı şiddet olsun, cinayet olsun, efendim trafik kazaları olsun, sokaktaki kavgalar, bıçaklamalar, öldürmeler, orada bile Türk toplumunun vicdanını isyan ettiren kararlar veren bir yargı var. Şimdi bütün bu gerçekleri alt alta yazdıktan sonra ben ya acaba bu hakikaten hukuki mi, tarafsız, bağımsız bir yargı erki tarafından yazılmış ve yargılanacak bir iddianame mi, yoksa tamamen siyasi mi diye kafamda soru işaretleri tabii ki oluşacak hocam.
Anladım.
Şamil Tayyar da AKP'liler arasında daha sık bir şekilde vicdanının sesini dinleyip sağduyunun hakim olduğu sözler, çıkışlar yapan bir siyasetçi. Söyledikleri de genelde doğru bu aralar.
Anladım. Yani siz de ek iddianameyi bekliyorsunuz. Yeni belki gözaltılar ya da soruşturma kapsamına yeni isimlerin de eklenme ihtimalini Tayyar'ın açıklamasından yüksek bir ihtimal olarak görüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Nerede duracaklarını kimse bilmiyor. Yani İmamoğlu'nun burada iki hedef var. Çünkü iki pusula var sandıkta.
Anladım.
Eğer bu iddianame siyasi ise biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en güçlü rakibini kulvar dışına atmak, elimine etmek. İkincisi AKP'yi birinci parti koltuğundan indiren CHP'yi itibarsızlaştırmak, şeytanlaştırmak, bu suçlamalarla oyalamak, gerçek muhalefeti yapmasın, kendi derdine düşsün projesi gibi geliyor bana.
Teşekkür ederim. Şimdi Hasan Hüseyin Tekin, hani kulis çerçevesinde tabii hani Sayın Toker'in de ifade ettiği gibi yani Şamil Tayyar bir şey söylüyorsa hani AK Parti'ye yakın isimler bu noktada bir süre sonra karşımıza çıkıyor bu. Yani böyle bir realite var maalesef. Ama ben burada özellikle şu paylaşımdaki şu başlığa çok biraz da açmak istiyorum, takıldım diyeyim. Çünkü bugün Cem Toker, Sayın Özel, Cem Küçük de benzer bir ifade kullanıyor. Benzer başlıkta bir paylaşım yapmıştı. Başta diyor derin yoksulluk. Yani derin bir yoksulluk var ülkemizde diyor. Ekonomik güçlükler, dar ve sabit gelirlerinin kronik sorunları başta olmak üzere reel gündeme dönülmelidir diyor. Yani bu süreç hani bir şekilde hani ülkenin ana gündeminden de Türkiye'yi uzaklaştırdı ve sürecin aslında iki partiye de zarar verdiğini söylüyor.
Evet. Tabii bence iki partiden ziyade AKP'ye zarar veriyor çok fazla. Çünkü bugün itibariyle CHP bir seçime girildiği zaman, yani aday İmamoğlu olsun olmasın, Erdoğan buradan ciddi anlamda zarar görecek. Yani o kesin. Çünkü seçmen bunu satın almıyor, kabul etmiyor. Yani bu yapılanları AKP'li seçmen bile abartılı buluyor. Çünkü hani bir siyasi partiye, bir ana muhalefet partisine yapılanlar, Bir Cumhurbaşkanı adayına yapılanlar hani kabul edilebilecek cinsten değil. Cem Bey'in ifade ettiği gibi hani tamamen siyasi bir davaya dönüştü. Yani bu artık hani üzüm yemek değil, bağcı dövmek davası olduğu çok açık ortada. Şimdi bakın burada dava ile alakalı baktığınız zaman işte 4000 sayfaya yakın bir dava ve burada işte mesela deniyor ki işte aslında Ekrem İmamoğlu 2015 yılında Beylikdüzü Belediye Başkanı iken Cumhurbaşkanı olmayı tasarladı. Bunun için ciddi anlamda yolsuzluk, hırsızlık suçunu işlemek üzere bir şebeke kurdu ve Cumhurbaşkanlığı oynamasının sebebinin de daha çok yolsuzluk yapmak, daha çok işte suç işlemek olduğu şeklinde bir ifade var. Yani esasında iddianamenin yani akıl dışı, hukuk dışı veya işte niyet okuma tarafının yani çok ciddi bir şekilde iddianamenin inandırıcılığını da aşağı çektiğini görüyoruz. Yani bir insan bir defa 10 sene öncesinden Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini asla kestiremez. Bir defa 2015 yılında bir belediye başkanı 2019'daki seçimlerde belediye başkanı yani İBB İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olup kazanacağını, daha sonra 2023 yılında kendi genel başkanının seçimi kazanamayacağını ve bunun üzerine aday olacağını, yani bütün bunları görmesi imkansız, akıl dışı bir şey. Hani siyasette 24 saat uzun bir süre değil mi?
Evet.
Gerçekten de öyle. Yani her an her şeyin değişebildiği, bırakın siyaseti, yani güncel hayatımızda bile biz 3 gün 5 gün sonrasını göremezken, yani bir insanın 10 sene sonrasını bu kadar ilmek ilmek dokuması buraya getirmesi mümkün değil. Zaten böyle bir gücü olsaydı direkt olarak Cumhurbaşkanı yapardı kendini yani.
Anladım.
Dolayısıyla baktığınız zaman iddianame son derece sıkıntılı.